Merhaba arkadaşlar, ben slendercan. Bugün sizlerle hep beraber Minecraft oynayacağız. Ancak hayatta kalma oynamayacağız. Neydi? Map Türkçe bir map. Onu oynayacağız. Adı Labirent 2. Kullandığım kaynak paketinin adı EasyCraft. Haberiniz olsun. Yani kaynak paketi vermem. 4 mod yüklü diyor. Mod olarak sadece Shaders yüklü, haberiniz olsun. Zaten Shaders'da kullanmayacağım. Labirent 2'ye başlayacağız. Bu. Hadi bakayım. Evet. Berbat İngilizcemle. Ne bileyim yani. Evet. Bu ne? Allah. Ne oluyor lan? Oha, ne oluyor? Oha, ne oluyor? Ne oluyor lan? Bu ne? What the hell? Oha oğlum, bu ne? Bu ne? Çıkıp tekrar mı gireyim? Ne yapayım oğlum, bu ne? Labirent 2. Aha, oha. Bu ne lan? Subscribe Team Meto'ya. Garip. Neyse, fail'la başladık. Orada bir isim mi var lan? Oğlum ben multi oynamıyorum bu oyunu lan. Oğlum ne oluyor lan? Cidden tırsmaya başladım. Neyse hadi girelim. Of, fail'la başladık var ya. Her şeyi okuyunuz. Tamam. İlk defa oynuyorum bu arada beyler, sizle beraber. Karakterimiz Kuzey Kutubu'nda yaşıyor. Tamam, bir gün yürürken bu çukura düşüyor ama bura düşündüğü gibi normal bir çukur değil. İnşallah doğru gelmişimdir. Gerçek bir hikayeye dayanmaktadır. Based on the real story. İngilizcem yok. Tamam, aferin onlara. Ya aferin yani, harbiden güzel map diye düşünüyorum. Fence gate'leri kullanarak canavarları öldürmelisiniz. Burada bir meşale var. Demek oluyor ki benden önce başkaları buraya gelmiş. Oğlum sus lan bir. Heh. Pervanemi susturdum da. Evet, 10 dakika 10 dakika olacak. Çünkü şey bu şey kısa. Map kısa diye biliyorum. Burada yol ikiye ayrılıyor. Sağ. Aşağı iniyor. Her zaman sola giderdim ve solda bir şey olmazdı. Aa bir dakika, biz yaratıcılıktayız lan.
Değil mi? Large 2 yapayım da şimdi bu. Şey, Adventure map galiba. Burada ne var? Sanırım geri dönmeliyim. Aynen öyle. Bu ne? Aa, bu şey çok uzun sürede burada olmalı. Aa, bir tahta kılıç buldum. Da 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 da. Burada başka bir şey var mı? Bunu kırmamız gerekiyor mu? Neyse. Gerekmiyordur inşallah. Gidelim. Ben bunu elime almayayım. Çünkü az canı var. Şimdi bir muhteşem sakarlığımı kullanırım. Aşağı iniyor. Ha, burası geçtiğimiz yer. Burada ne varmış? Müthiş. Bu yol yukarı çıkıyor. Yeah. Eğer silah bulmadıysan geri dönme ara. Ha, bu adamlar tehlikeli gibi gözüküyor. Oha. Neyse ki o kılıcı buldum. Bunlar tahta kılıçla nasıl öldüreceğiz lan? Fuck you. Oğlum herif de cidden. Oh. <gasps> Pislik herif. Ha. Abi ikisi de Herobrine lan. Oha, bir de isimleri var. Al işte. Bir daha gir. Hay abi böyle işi dıt yani. Benim elime tahta kılıç verip bir de normalde oynuyorduk değil mi? Kolayda mı açsaydım? Allah Allah. Yani oğlum yani. Gelin lan bir daha. Ho ho, arkacı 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 ama arkacı abi ben ne yapayım, herif arkacı çıktı. Yemin ediyorum söveceğim, bu ne ya? Bu ne ya? Deliye mi döneyim, ne istiyorsun ya? Aa, yemin ediyorum delireceğim lan, ne istiyorsun? Yaratıcılık modda mı saldırayım bak? Yaparım. Yaparım. Game mode 1 yazıp zırh mı alayım oğlum? Bu ne oğlum, herifler elinde taş kılıç var. Şşş, gel. Gel gel gel. Aa, sıçtık. Oh! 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 Yeah! Taş kılıç. Oha, ben de mi Herobrine'ım? Ha, o moddan öyleymiş. Tamam. Şey, tek pack'ten. Ben ne diyorum, bunlar neden Herobrine? Tırstım. Bu ne? Windows başlatılıyor. Oh yeah. Tamam. Bunu galiba buraya koyacağız değil mi? İnşallah öyledir. Hadi gidelim. Elime taş kılıcımı alayım. 3 kapı, biri doğru yol. Sanki bu doğru yol değil gibi. <laughs> Sanki bu da değil gibi. <laughs> Ne diyor orada? 3 kapı tuzak, biri doğru yol. Buradan gidelim, ne yapayım? Abi geri dönüşüm falan yoksa bir de. Gidelim.
Çok komik ya, çok komik. Acayip komiksiniz şu anda. Cidden cidden çok komiksiniz ya. Oğlum bari checkpoint falan yapsaydın, ne bileyim yani. Olmaz mıydı? Buradan gideyim. Oo, bu nasıl bir fail'lıktır ya. Bildiğin fail patlaması ya. Deliye döneceğim ya. Ha bu arada beyler multideyken grafiklere evet çok düşmem gerekiyor. Video çekerken neden öyle oluyor? Hani normalde de bence var ya sonuncu yolla. Harbiden öyle çıktı lan. Yemin ediyorum, yemin ediyorum bilmiyordum. Allah belamı versin ki bilmiyordum. Atla. Oh, bunu da hatırlıyorsam. Hop. Yukarı atla, bir alarma başlamış. Düşman olabilir mi? Boş ver. Bizde çöp gibi yürüyen çöp iron kılıç var. Ne? Çöp gibi yürüyen? Ha, görünen çöp iron kılıç var. Aa, haklısın. Kimler konuşuyor lan? Ben şu tipleri öldüreyim mi? Bence öldüreyim. Aa, konuşmalarını dinliyorduk peki. Oha abi, elinde demir kılıç var. Yuh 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 yuh. Yuh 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 yuh. Yuh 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 yuh. Yuh yuh yuh. Herifler iron kılıç demiş. Yo ta aa, harbiden demir kılıç. Eyvallah. Çok çok lazımdı cidden. Boş ver bar. Bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Yok lan. Girelim. Bir ay için tıkla. Ne verecek? Su şişesi verir. Ne verir? Oha. Aha canım doluyor bir yandan. Ne oluyor lan? Abi. Abi. Bulantı verdi. No no no. Herobrine'in kötü kaza. Bu can dolduruyor ama. Bir kere daha basabiliyor muyuz? Bence basalım. Neyse hadi gidelim. Elimde demir kılıç var değil mi? Evet. Böyle bok gideriz yani. Şu bulantı geçene kadar bekleyelim. Oh! Cidden 10 dakika yapacağım beyler videoyu. Yapacak bir şey yok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh be, geçti. Tamam hadi gidelim. Hadi kollayalım. Az bir şey bile olsa can doldur. Bir dakika, tekrar bastım, acaba tekrar doluyor mu?
Doluyor mu? Hayır. Fuck you. Aha. Kapı kapanmış. Fuck you. Fuck you. Dım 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 dım. Fuck you. Hay söveceğim ya. Süt iç. Kim bekleyecek oğlum bu kadar saniye? Bu ne? Ha, öyle yapınca gidecek diye düşünmüştüm. Ver şu sütü, iç şu sütü. Ha gitsin yani, hoş değil yani. Neyse, Game Mode 2'den devam edelim. Bu ne? Kimsin ve benden ne istiyorsun? Hiçbir şey. Adamların bana gereksiz yere saldırdı. Sadece dışarı çıkmak istiyorum. Ha, bizi de bir herifin. Gerçekten de suçsuz olabilirsin ama üzgünüm. Çok şey gördün. Güneş. Oo! Merhaba arkadaşlar, ben slendercan ve bugün Labirent 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çok, çok hoş olaylar olmamıştı. Ancak bugün yeni bir yüzle devam edeceğiz. Hadi bakayım. Evet. Evet. Anladım. Peki. Ha. Ha. Peki. Anladım. Cidden adamı deli ederler var ya. O kadar yol gideceğiz şimdi ya. Oo, bu ne abi ya? Fuck you. Şimdiki buradan gideceğiz. Buradayken bir spawn point. Tontonix. Tamam. Bundan sonra burada başlayacağız. Artık yeter yani. Atla. Evet. Hatta burada başlasam bile olurmuş. O piç orada mı? Bara gelmiştik. Ha, bara gelmeyecektik. Şuradan gidecektik. Aha, orada bak o yavşak. O yavşak orada. Bakayım. Vallahi orada. Şimdi burada bir spawn point daha. Şimdi ben bu herifin leşini çıkaracağım. Vay abicim. Lan. Oh, oh. Abi elinde diamond kılıç var. İki vursan öleceğim ya. Hayır. Seni pislik Herobrine. <gasps> Hemen o. Du. Du nu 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 nu. Oo, çok kötü batırdım. Bu mu demir kılıç? Tamam o zaman şöyle sırayla. Ha. Oo. Savaşı bitirince giriniz. Okey. Burada ne var? İksir var. Patlayıcı zarar iksiri. Tamam. Devam edecek.
Hayır, geri döneceğim. Gizli plan. Arkadaşlarınla çeteyi kur ve önemli bir ekipmanları al. Çeteye gelecekte ünlü olma şansları ve olan kişilikleri al ve onlarla yüksek rütbe ver. Her rütbenin kendine ait kıyafeti vardır demiş. Ve <laughs> demek ki 2 dakikalık bir kısmı kalmış. O zaman ben bunu diğer videoyla birleştiririm. Size bu bir bölüm gibi gelir. Labirent 2 map'ini oynayıp bitiririz. Başka bir şey var mı diye şöyle son bir kez bakalım. Şöyle gidelim. Bunu ben onunla birleştireceğim demek ki. Bu yani yapacak bir şey yok başka. O zaman videonun çözünürlüğü düşük olma şansı var. Onu bilmiyorum. Acaba öbür kapıda hepsinin aynı bok vardır. Game Mode 1 yazalım. Game Mode 1 yazalım. Labirent 2 güzel map'miş harbiden. Şöyle atla diyor. Atlamıştık. Buradan bu elemanı yenmiştik. Abi her seferinde buraya geliyorum ya. Ve buradan o AQ'yu yendik. Savaşı bitirince giriniz dedi. Evet. Başka bir şey yokmuş. Map büyüktü. Ya büyüktü yani. O kadar da küçük bir şey değildi. Şöyle hatta bakalım. Map'i bozacağız ama. Burası neresiymiş? Sanırım geri dönmeliyim. Aynen, burası o berbat yolmuş. Burada ne varmış mesela? Böyle böyle didik didik ayıralım. Bayağı bir redstone sohbeti var yani buralarda. Neyse. O bakın beyler şuna. Ya, cidden büyük bir uğraş bu. Ya bu kadar değil tabii ki de map bu kadar. Ama büyük bir uğraş. Her neyse, map yapan arkadaşa teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.